Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Bu akşam saatinde ben size Didim'in en güzel lokasyonuna, konumuna sahip yerlerden, Efeler'den saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Çok güzel iki artı bir. Denize kuş bakışı sekiz yüz elli dokuz yüz metre. Geniş, rahat, büyük bir duşakabinli. Çamaşır makinesi yerimiz karşıda. Büyük bir banyo. Bu yatak odamız. Aynı zamanda yatak odamızdan çok güzel geniş bir balkon. Ama balkon da harika. Çok büyük, güzel. Masanı sandalyeni attın mı şu akşam manzarasını, harika böyle deniz manzarasını ve doğa manzarasını seyretmek çok güzel olur burada. Aynı zamanda burada keçi ahılları da var ön taraflarda. Doğal sütünü, yoğurtunu, yumurtanı yeme şansın çok fazla. Çok güzel bir konum. Denize tekrar ediyorum sekiz yüz dokuz yüz metre civarında. Evet, şimdi gelelim mutfağımızı tanımaya. Mutfak çok geniş, çok büyük. Bütün odalar. Bu daire yeni daire, yeni yapılan yapıların içinde en geniş daire, en büyük daire. Bu daire alan bence kazanır. Niçin? Sıfır olması, denize yakın olması, güzel lokasyonda konum, konumda olması. Heh. Mutfakta zaten çok çok güzel. Evet, geniş. Oda çok büyük. Şuradan da ben tekrar şu mutfaktan balkona çıkış var. Mutfaktan da aynı şekilde böyle doğa ve deniz manzaralı. Ama benim son zamanlardaki sıfır dairelerin içinde görmüş olduğum en geniş rahat dairelerden birisi. Şimdi şu balkon teras gibi sanki, çok büyük. Yani şu ıı, ön tarafta yeşil alan, ortak kullanımı tabii ki. Yan taraf, ön tarafta aynı şekilde. Şimdi şu doğa, şu deniz manzarası çok güzel. İyi akşamlar sizlere.